Hadi kardeşim gel. O zaman otelimiz burası. Aa, çok güzel bir yere benziyor abi. Evet gel. Hey, beni bekle. Merhabalar. Merhabalar. Odamız kaç numara? Odamız nerede acaba? Üst katta, sağda. Teşekkür ederiz. Önemli değil. Ha, oda numarasını söylemedim. Ay, özür dilerim. Kaç? 7 numara, tamam. 7. Anahtarınızı vereyim. Buyurun, teşekkürler. Hadi odamıza gidelim. Hadi gel. Aha, oda çok büyük abi. Bence de kardeşim. Hadi şunları yerleştirelim. Ya ne kadar çok şey getirmişiz böyle. Bence de. Yemeğe ne gerek vardı ki? Bunlar da burada mı kalsın? Hayır abi. Neyse kalsın kalsın. Koyacak yer yokmuş. Şunu da şuraya kaldırdık mı? Tamamdır. Ben direkt uyumak istiyorum abi. Hayır kardeşim, gelir gelmez uyulur mu? Uyunulur mu hiç? Azıcık dolaş, eğlen, bir şeyler yap. Uyuyacağım dedim mi uyuyacağım. İyi, tamam tamam. Neyse bilgisayara gideyim. Hı, işte bilgisayarı gördüğü zaman böyle olur. Arkamdan konuşma. Yo, bir şey demedim ki ben. Niye öyle diyorsun yani? Abi. Tamam tamam. İyi, ben ne yapsam ki acaba? Azıcık yemek yiyeyim. Masayı niye bu kadar büyük yapmışlar? Hı, ama tadı güzelmiş. Ay, temizlikçiyi mi çağırsam ki? Telefon telefon. Ha. Temizlikçi buraya gel lütfen. Gel burada. Gir. Merhabalar. Neyi temizlememi istemiştiniz? Şurada çöp kutusu dop dolu. Yine hiçbir çöpümü atamıyorum. Hemen temizliyoruz efendim. Çok özür dileriz efendim. Daha yeni çıktılar efendim. Bu yüzden temizleyemedik efendim. Ay tamam tamam. Özürünü affettim işte. Sağ olun. Çok iyiymişsiniz. Sağ ol. Bitti mi? Şimdi silgiyi bir atmış ya demekler. Çıkmıyor. Hı, şimdi oldu. Şunu da götüreyim ben en iyisi. Neyse bu kalsın. Çöp kutusu kalsın mı efendim? Tabii ki de kalacak. Durun ben poşet getireyim. Ay bu temizlikçiler de amma saf çıktı yemin ederim. Nerede kaldı bu? Girin. Geldim efendim. Geç kaldığım için özür dilerim efendim. Umarım beni affedebilmişsinizdir efendim. Tamam affettim diyorum ya. <laughs> Görüşürüz efendim. Görüşürüz. Bunlar deli mi ya, anlamıyorum. Kardeşim hadi gel. Ne oldu abi? Dışarıda dolaşmak istemez misin? Hayır abi, ben uyuyacağım. Neyse ben de uyuyayım. O yatak benim. Hayır benim. <laughs> Düşse bile ben kazandım. Hadi uyuyalım, yarın sabah dolaşmaya çıkalım. Hayır. İyi, alarm çaldı. Yanında davul çalsam uyanmaz ya. Sabah oldu, sabah oldu, sabah oldu, sabah oldu, sabah oldu, sabah oldu. Ay 5 dakika daha. Hay. Ben yeni yemeğe götür. Buranın bir özelliği var. Getirdiğimiz yemekleri yiyebiliyoruz sadece. Hayır. O zaman sana yemek kalmayacak. Yemek kalmayacak da kalmayacak. Sen öyle san akıllı bıdık. Aa! Deneyeyim. Sen yemekleri mi bitirdin? Evet. Akşam ne yemeği planlıyorsun? Şaka yaptım. Buradaydı hepsi. Seni öldürmek istiyorum şu anda. Abi. Tamam. Buzdolabına koyuyorum ben bunları. Buzdolabını buraya çekmeye çalışacağım. Ay, çok hafifmiş bu. Düşme. Ne olur düşme. Ay, kardeşim ya. Arkadan açılıyor. Çok ilginç. Bence de. Ay. Hop. Hop. Şimdi yeri ittirelim. İt, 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 it. İt. İşte şimdi oldu. Şimdi ne yapacağız abi? Ne yapalım, ne yapalım? Buranın havuzu da daha açılmış mıdır ki acaba? Kar havuzu var, oraya gidelim. Tamam. Burada ama güzelmiş. Hakikaten ya. Ben azıcık oturup da gireceğim. Ben direkt giriyorum. Şaba şaba luba. Şak şak. Başka kimse gelmiyor ama. Bir dakika. Bu Domi, bu Piggy. Piggy bu. Benekli. Ay canım arkadaşım. Okuldaki en yakın iki kanka buluştular. Çok şanslıyız. Bence de. Başka kimse gelmiyor mu? Belki de gelirler. Sen konuşursun.
Yuh. Hiç giymemişim. Uzun zamandır. Aa, çok güzel.
Aa, bir dakika. Salih?
Aa, Benek abla.
Salih?
Aa.
Hatırladın mı bizi? Bir dakika sana dur küçük bir yer hazırlayayım.
Hatırladım.
Azıcık daha şey olsun ki batma. Böyle iyi mi?
Binaya, evet.
Biz bile batıyoruz çünkü.
Çok derinmiş burası.
Evet. Heh, şimdiden varsın.
Evet.
Ay döküldü. Toplayayım yoksa bizi mahvederler. Oy. Heh. Ah, İşte şimdi oldu. Sen buraya sanırım daha önceden girmiştin değil mi?
Oo, boğuluyorum.
Seni kurtaracağız. Hayır. Kendin kurtulabiliyorsun değil mi?
Evet ama o çekip duruyorum.
Çok derin burası gerçekten.
Çok derinmiş.
Kardeşim beni bekle. Hayır sen atlama abi, sen çok güçlü atlarsın. Hayır.
Ya gömüldüm galiba yine mi?
Ben iyiyim. Ama ben değilim.
O içe gömülüyorum. Aa, içe gömdün beni çok içe çok.
Ay.
Çok içe gömdün beni. Gömdüm. Aa. Oh, kurtuldum.
Temizlikçi gelecek mi acaba?
Gelir birazdan herhalde.
Biri benim çağırdı.
Şuraları döküldü.
Bura ne hal böyle? Şimdi aşağı inin ki burayı toplayayım. Hey Benekli.
Beni...
Buradayım, buradayım, buradayım.
Ay, herkes bunların için boğuluyorum, boğuluyorum, boğuluyorum.
Sakin olun lütfen. Ay.
Oh, ben buraya bazen giymem lazım. Sadece bazen. Boğulacaktım.
Ay, iyice batıyor burası. Ne hale getirdiler güzelim kar yerini, kar havuzunu ya. Bize düzgün havuz yapamadık, gittik kar havuzu yaptık. Şuraya toplayayım bari. Ay, beni mahvedecek patronum burayı toparlayamazsam. Ay, hepinizi öldüreceğim. Ama patronum daha fazla mahveder beni. Üf, patron patron. Bunlar niye patrondan bu kadar çok korkuyorsam artık. Birazcık buraya alalım. Tadilat var, giremezsiniz.
Ama neden?
Tadilat. Dökmeseydiniz o zaman. 5 dakikacık sabredemiyor musunuz? Aa, ayıp ayıp.
Boğuluyordum orada.
Bu girmeseydin küçük kız. Küçük minik minik.
Ben nereden bilebileyim ki?
Minik minik boy. Minik minik boyu var. Kendinden büyük huyu var. Ama attım ben de ha.
Şiş. Evet ama attın sen.
Sen bir sus bakayım minik minik. Minik hanımefendi.
Bana minik hanımefendi diyemezsin.
Boyun zaten yer elması kadarsın.
Şey elması mı?
Evet, yer elması. Biz buradan gidiyoruz. Bu nasıl bir terbiyesizliktir ya?
Hiç sevmedim burayı.
Ben de geleyim. Tamam, hem dışarı çıkarız. Tamam, beni de bekleyin.
Ama benim annem neredeydi?
Hadi odamıza gidelim. Arkadaşlar bu videomuz filmin birinci bölümüydü. İkinci bölümünü yakında çekmeyi düşünüyorum. Çünkü bu seri çok eğlenceli olacak. Ve ikincide çok güzel bir macera yaşayabilirler. Sonuçta en yakın arkadaşlarıyla karşılaştılar. Belki abi de çok yakın bir arkadaşıyla karşılaşır. Belki bu Panispanya olabilir. Bilmiyorum. Belki de Zek'tir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.